Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi yaptığım karakterleri sizlere göstereceğim. Hadi başlayalım. Şöyle ilk bu var. Şöyle göstereyim. Ay. İlk bu var. Bu, ay pardon arkadaşlar. İlk bu var. Böyle suratımız böyle, saçlarımız böyle. Bir tane kolyem var. Ondan sonra böyle bir alt. Ondan sonra bu var. Burada böyle bir çantam var. Burada da öyle bir çantam var ve üstüm böyle. Ondan sonra burada böyle bir gezmelik esmer şeker bir kızım var. Ve kolyesi falan falan. Sonra uyuyacağım zaman giyineceğim şeylerden var. Şöyle göstereyim. Suratımı böyle yaptım. Kendi isteğimle yaptım bu arada. Altıma böyle bir şey giyindim. Ay, pardon. Bir dakika. Evet. Burada da bir tane uyuyacağım zaman giyineceğim bir halim var. Ve burada böyle gezmeye giderken, mesela parti tarzı bir şeye giderken giyinebileceğim bir şey var. Ya da konseri falan. İşte böyle cici kız tarzı bir şeyler. Burada böyle bir üstüm var. Bunu giymek istedim. Böyle kalpli midir nedir? Kalpli. Ay diyemiyorum işte, ondan var. Sanırım öyle bir alttı bu. Ondan sonra böyle bir şeyim var. Kombinim. Nasıl olmuş bu kombinim? Bu kombinim de altında böyle kısa etek, siyah var. Altımda üstümde de böyle yıldızlı bir penye. Ondan sonra böyle bir altıma giyinebileceğim kot pantolon var. Ve gayet sevim ben. İlk Robux'umla aldığım şeylerden diyebilirim. Sonra burada böyle penyem var. Mor. Sonra saçlarım böyle işte filan falan. Filan falan. Üstümde böyle bir penyem var. Şöyle çantasını da sizlere gösterebilirim. Şöyle çantam var. Altında yine dizi yırtık bir penye. Ve burada bir tane sonuncusu ise böyle bir şeyim var. Üstüme de yıldızlı şeyimi giyindim. Kapım yine aynı saç. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.